Şaziment ne yapıyorsun? Bu odada kalamazsın. İkimiz aynı odada.
Ya olmaz tabii ya. Olur mu Allah Allah. O yüzden sen başka odada kalacaksın oğlum. Ya gepegenç bir kızım ben ya. Benim mahremiyetime biraz saygı oğlum.
Farkındaysan burası benim odam.
Ha? Ben sana ne dedim? Ha? Ne dedim ben sana? Bir daha tekrarlamayacağım. İyi dinle benim demedim mi? O yüzden sadece nezaketimi koruyarak şunu söylüyorum. Ben bu odada kalıyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. Çık sen.
Ben de şiddetle şunu söylüyorum. Bu odada kalamazsın.
O nasıl söz ayol? Melisacığım istediğin kadar yavrum bu odada kalabilirsin çocuğum.
Anneciğim sen ne diyorsun? Yani koskoca adamım, kararı ben veririm. Benim odam, benim ilişkim.
Ay Fatih ne demek o da benim ilişki benim, gelin de benim gelin. Yani gelin adayım demek istiyorum. Ben Mukaddes Şekercizade olarak gelin adayımı bu evde rahat ettiremezsem benim gözüme gece gündüz uyku girmez ki oğlum. Ne var yani birlikte kalsanız ayol? Ölür müsünüz? Hem zaten yakında nikah da yapacağız. Değil mi yavrum? <laughs>
Ah pek kıymetli Mukaddes teyzeciğim. Biliyorum beni düşünüyorsunuz. Thanks a lot. Ama bir rahibenin kızı olmanın verdiği responsibility adına çok istesem de Fatih'ciğimle roommate olmayı reddediyorum. Ay zaten ne evlilik ne söz. No marriage proposal at all.
Ay katanam, sözün sözü mü olur ayol? Çağır hemen anneni babanı, istesinler Fatih'imi.
<laughs> Anneciğim ne diyorsun sen yani? Şimdi biz... Beni niye istiyorsunuz bu arada? Yani daha biz birbirimizi yakından tanımıyoruz değil mi Melisa'cığım?
Right.
Fatih'ciğim, elin adamları uçakta tanıdığı kıza aşağı indiğinde evlilik teklif ediyor. Üstüne üstlük bir de evleniyor. Ayol siz kaç gündür berabersiniz, ne var? Çağır yavrum çağır. İstesinler çocuğumu, vereceğim ben.
Diyorsunuz.
Ya.
Mukaddes teyzeciğim, there is a small problem. Şöyle ki ha biliyorsunuz benim kıymetli babacığım Mars'a gidiyor. Evet bir gitti mi de 3 yıl dönmüyor. Orada su arıyor, böcek arıyor. Oho, bir gitti mi 3 yıl en az dönmüyor. <laughs> Anneciğim de benim kıymetli anneciğim de rahibe olduğundan inzivaya çekiliyor. Bir çekildi mi en az 5 yıl çıkmıyor.
<laughs> Ay, o zaman ne yapacağız güzel kızım? <laughs> Melisa, ay ne var ayol? Biz aramızda o zaman hallederiz bu meseleyi değil mi?
Anneciğim, Onu sonraya atalım. Şimdiki konumuza odaklanalım. Yani Melisacığımıza misafir odalarımızdan birini verelim. Böylece orada kalsın.
Olmaz Fatih. Arsız teyzen geldi de babanla ikimizin odasına kondu ya. Ben şimdi orayı restore ediyorum. Babanla odamız yapacağım yani. Zaten o iş uzun iş, bırak.
Anne.
Koskoca malikanenizde şuncacık bir kıza yer bulamıyor musunuz?
Ay katanam, sen bunları dert etme.
Ah.
Ayol Güney'e söylerim, hallediverir. Boş ver. <laughs> Hadi gel seninle bir güzel kahve içelim tatlım. Tut annenin elini.
Unuttun mu sen? Ha? 2 gün görmedim seni. Allah, bu niye? Efendim aşkım?
Hayatım. Ne olursun Şaziment'i bir an önce al buradan.
Tamam tamam hayatım, merak etme. Bir şekilde bir şey düşünüp halledeceğim ben şimdi. Kapat sen.
Ne var Zeynep?
Şaziment bana bak. Hemen o evden çıkıyorsun, duydun mu beni?
Çıkmıyorum işte. Artık ben sizi kale almıyorum kızım. Siz bana verdiğiniz hiçbir sözü tutmadınız. Ya sen hani anamla darbeliği ayıracaktın, ne oldu? Yalan oldu değil mi? Olan da bana oldu. Kızım sizin ben kıçınızı kurtaracağım diye anam beni evden şutladı be.
Şaziment bana bak.
Asıl sen bana bak be. Allah Allah. Size 2 gün 2 opsiyon sunuyorum. Ya gidersiniz benim bütün sorunlarımı halledersiniz, anamla darbeliği ayırırsınız. Ya da ben giderim tek tek mükeddes teyzeciğime her şeyi anlatırım ha.
Şaziment bak, senin kafanı kırarım eğer öyle bir şey...
Sen benim kafama nasıl ulaşacaksın be? Allah'ım ya. Bana bak, bir şey diyeceğim. Bu Muko çok tatlı ha. Ben çok sevdim, o da beni çok sevdi. Ya şirin bir şey ha.
Tamam. Tamam Şaziment tamam bak. Şimdi şöyle yapacağız. Tamam mı? Ben düşünüyorum. Halledeceğim o işi. Sen sadece biraz bana zaman ver. Olur mu hayatım? Olur mu tatlım ha?
Sen bilirsin bebeğim. Vallahi top sizde artık. Hadi çok tuttum ben, kapatıyorum. Kim? Bye.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun lan?
Aman da aman kimler gelmiş. Fatih ne oldu ya? İki tehdit ettim tutuştunuz. Etrafımda dört dönüyorsunuz. Ha?
Bu gece burada kal. Yarın da istediğin bir oteli seç, parasını ben vereceğim, tamam mı?
Tamam değil bebeğim ya. Artık siz bendeki bütün kredilerinizi tükettiniz. Siz benim işimi yapmadan ben sizin hiçbir işinizi yapmıyorum artık. Bir de para verecekmiş. Benim sizin paranıza ihtiyacım yok be. Allah'ın zevkine. Çıkın.
Efendim aşkım.
Ben bu Şaziment'in ağzını burnunu kıracağım şimdi. Şantaj üzerine şantaj yapıyor. Bir şeyler yapmamız lazım.
Tamam tamam hayatım. İnan bana düşünüyorum. Gerçekten şu an çok ciddi bir şekilde düşünüyorum Fatih. Bir şey bulacağım ama işte aklıma gelmiyor.
Ya bulmamız gerekiyor. Vallahi yalanımız ortaya çıkacak.
Ya ne yapsak, bir otele falan mı yerleştirsek bunu?
Denedim. Gitmiyor ki.
Aşkım şu anda yapabileceğimiz tek şey Şaziment'in bir açığını yakalamak. Yoksa bu kız bize kök söktürecek.
Ya ne diyorsun hayatım? Hiçbir açık noktası yok ki yani. Evin içinde geziniyor sinirli sinirli, bir de hırslanmış zaten bilgisayarını da unutmuş diye.
Neydi?
Hırslanmış.
Neyin hırsını çıkarıyor dedin?
İşte bilgisayarını evde unutmuş, o da yanında yok. Bana bağırıp bağırıp duruyor.
İşte bu. Aşkım işte bu. Ben şimdi Şaziment'in bilgisayarının peşine düşeceğim. Ve onun bilgisayarının üzerinden bütün hesaplarını erişip bütün bilgilerini ele geçireceğim. Ve onu böyle kıskıvrak avcumun içine alacağım. <laughs>
Ya sen var ya, yemin ediyorum zehir gibi kadınsın ha. Tamam ne yapıyorsan yap, elini çabuk tut. Bak pimi çekilmiş bomba gibi geziyor evin içinde.
Sen hiç merak etme aşkım, o iş bende. Kapat.
Tamam, tamam.
Ay Mukadder ne şeker değil mi? Baksana şuna. Maşallah at kestanesi. <laughs> Ay Günaycığım.
Buyurun Mukaddes Hanımcığım.
Ay tatlım. Bize Melisacığımla şöyle güzel köpüklü bir kahve yap yavrucuğum. Ay kahvelerimizi içerken böyle derin sohbetlere dalacağız da.
Tabii. Siz alır mısınız Mukadder Hanımcığım?
Ay o almaz ayol. Aa dokunuyor ona.
Kahvenizi nasıl alırsınız Melissa Hanım?
Bazen internetten, bazen marketten alıyorum. Dermişim. <laughs>
Ay ne şekersin sen maşallah. Ne kadar espritüel değil mi Günay?
Sade ve köpüklü please. Efendim ben nasıl formumu koruyorum biliyor musunuz? Üç beyazdan uzak durarak.
Aa.
One, salt. Two, sugar. Three, flour.
Nasıl bir yaşam formu?
Ay, Mukadder. Üç laf dedi, duydun mu? Ay ne güzel maşallah bilmiş. At kestanesi gibi o güzel kızım benim.
Ay by the way geçmişler olsun Mükeder teyzeciğim.
Mukadder. Ayol at kestanemiz de bundan sonra bu evde bizimle birlikte yaşayacak biliyor musun?
Ya öyle mi? Herkes için bir odan var bakıyorum Mukaddes. Oysa evi gezdirirken bana başka odamız yok demiştin.
Aa, ay, ay çok alemsin ayol. Ay Melisacığım için bu evde her zaman kalacak yer var. <laughs> Canım.
Ah, thanks. Ah, excuse me, phone is ringing. Aa, ay benim müşterim arıyor. Biliyorsunuz, kaliteli yaşam koçluğu yapıyorum. Müşterime bir coaching yapıp onun beynini yıkayıp hemen geliyorum. Excuse me. <laughs>
Tatlım çabuk yıka beynini çünkü kahvelerimiz hazır olmak üzere yavrum benim. Ay maşallah. Nasıl büyümüş bu böyle? Beğenmedi mi?
E tabii, sus biraz, sus.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.